Merhabalar, yedi Ocak ve sonrasında boğa ve yükselen boğaları neler bekliyor diye bakacağız. Şimdi boğalar için arkadaşlar uzun ve böyle biraz çetrefilli bir dönem oldu. Zaten toprak gruplarının çoğu etkilendi. Ben Başak'ım, gü-, e, Güneş'im Başak. Başak etkilendi, Boğa etkilendi, Oğlak etkilendi. Gerçekten toprak gruplarının birçok olayla alakalı çetrefilli, inişli çıkışlı, bazen dengesiz durumları oldu. Ama şimdi boğalar artık Ocak'tan itibaren biraz böyle ayağa kalkıyoruz, kalkıyorsunuz. Ama şöyle söylemek istiyorum. Bir anda her şey oturmayacak. Yani bir anda ayağa kalktım, hayat çok güzel, aşkım, kariyerim çok iyi, mükemmel bir hayatın içindeyim. Böyle bir şey yok. Ufak ufak, adım adım diyeceksin ki ya bu adım da benim ne işime yaradı? Ama yarayacak. Öyle bir şey, tamam mı? yedi Ocak ve sonrasında boğa ve yükselen boğaların güven alanı değişiyor. Hayat yeni bir yöne giriyor. yedi Ocak ve sonrası boğa burçları için alışılmış düzenin sarsıldığı ama uzun vadede büyük bir özgürleşme getiren bir dönem başlıyor. Senin için güven kavramı her zaman somut, tamam mı? Yani güven ne demek senin için? Maddi istikrar mesela, sağlam ilişkiler olabilir, belli bir rutin olabilir. Ama bu süreçte gökyüzü sana şunu soruyor. Gerçekten güvende misin yoksa sadece alıştığın için mi oradasın? İnsanlara karşı güvenli bağ kurmak senin için çok önemli, çok kıymetli biliyorum. Ama bazılarına sadece alıştın diye o ilişkiyi devam ettirmek zorunda değilsin. Güven alanların yeniden tanımlanacak ve, e, gerçekten güveniyor muyum? Hayatımın neresinde bu insan var dediğin bir şey, bir dönem. Ve bu dönemde boğa ve yükselen boğaların konfor alanlarını yeniden yapılandırdığı bir zaman dilimi olarak karşımıza çıkıyor. Uzun süredir böyle gelmiş böyle gider dediğin konular artık sana aynı huzuru vermeyecek. Özellikle aynı işte kalmak, aynı ilişki döngülerini sürdürmek istemeyeceksin. Maddi konularda risk almaktan kaçınacaksın. Artık seni eskisi kadar tatmin etmeyen ikili ilişkiler ya da, e, kariyer hayatında olur. Yani herhangi bir ilişkin, aile, akrabalık, herhangi bir ilişkiyi düşünebilirsin. Seni tatmin etmiyorsa ve seni üzüyorsa, kırıyorsa bu ilişkiyi bitirmek isteyeceksin, tamam mı? Ve sana şöyle söylemek istiyorum. Bunların hepsi Ee, şöyle, seni tatmin etmiyor ama içinden de bir ses var ki daha fazlası mümkün demeye başlıyor. Daha fazlası için neler mümkün diyeceksin. Bak bu manifestle ilgili ben sonra sana zaten video çekeceğim. Manifestler, söylediğimiz şeyler, kim neyi hak ediyor, kim neyi yapıyor, <clears throat> ne için daha fazlası mümkün, nasıl ilerleyebilirsin, bunlarla ilgili adım atabilirsin. Ve bunlarla ilgili de ben dediğim gibi manifest videoları da çekeceğim. Kariyer ve maddi konulara baktığımızda yedi Ocak sonrasında kariyer alanında yön değişikliği teması çok güçlü. Bu illa bizim için işten çıkmak ya da ani bir kopuş olmak zorunda değil. Ama burada yeni bir görev olabilir, sorumluluk artışı olabilir, kendi değerini daha net bir şekilde ortaya koymak gibi gelişmeler de gündemde olabilir. Maddi anlamda boğa ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarım için önemli bir ders var. Bak biraz önce de söyledim. Maddi olarak inişler çıkışlar oldu. Güvenli olmak istedin, maddi istikrar kurulsun istedin ama bir şekilde olmadı. Tamam mı? Şimdi demek ki burada senin bakman gereken başka şeyler var boğa burçları. Parayı sadece tutman önemli olmayacak. Bak parayı aldın, tuttun. Enflasyon karşısında eridi. Şimdi tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama parayı tutup yastık altına koymak sana fayda sağlamadı. Sen artık bunu fark ettin. Ve doğru yere yönlendirme yapmak istedin. Bu dönemde yeni bir yatırım fikri, yan gelir planı ya da uzun vadeli bir maddi hedef oluşturabilirsin. Aşk ve ilişkilere baktığımda aşk hayatında güven temaları çok derin çalışıyor. Bak zaten videonun en başından beri güven, güvenilir ilişkiler, maddi istikrar, e, güvenli yatırım, hep böyle şeyler söylüyorum sana. Aşk ve ilişkilerde de güven teması var. Eğer bir ilişkideysen duygusal olarak gerçekten destekleniyor musun yoksa sadece alışkanlık mı dediğin bir süreç olacak. Bu sorular e, zihninde daha sık yankılanabilir. Sağlam temelli ilişkiler bu süreçte daha da güçlenirken yüzeysel ya da tek taraflı bağlar doğal olarak çözülmeye başlayacak. Bekar boğalar, yükselen burcu boğa olan arkadaşlarım. Güven veren ama aynı zamanda vizyonunu genişleten biri hayatına girebilir. İnşallah böyle bir isteğin, böyle bir arzun varsa gelsin. Vizyonunu genişletecek. Bak sana çok iyi gelecek bu insan. Gerçekten e, bu kişi sana alışılmış kapıların dışında bir hayat gösterecek. Ruhsal ve psikolojik etkilere baktığımda bu dönem Boğa burçları için içsel bir olgunlaşma süreci. Eskiden seni korkutan değişimler artık daha az tehditkar bir şekilde gelecek. Çünkü fark edeceksin ki kontrolü bırakmak kaybetmek demek değil, alan açmak demek. Dolayısıyla bir şeyleri kaybetmek aslında sana iyi gelecek. Biraz önce de söyledim bak, manifestlerini yap, meditasyonlarını yap, doğa yürüyüşlerini yap. Sahilde oturuyorsan sahil, ormanda oturuyorsan orman, yürü. Yürüyüş bu dönemde sana çok iyi gelir. Ee, şöyle söyleyeceğim, doğayla temas etmen lazım. Bedenin ve zihninle bu ikisinin arasındaki dengeye odaklanmak sana çok iyi gelecek bu süreçte. Gökyüzünün sana bir mesajı var. yedi Ocak sonrasında gökyüzü boğa burçlarına ne söylüyor biliyor musun? Gerçekten güven duygusu sabit kalmakla alakalı değildir. Kendine güvenmekle ilgili. Bu süreçte hayat seni yeni bir yola yönlendirirken eskiyi bırakman gerekebilir. Ama unutmaman gereken bir şey var. Sen bırakmasan bile evren zaten seni ileriye taşımaya kararlı olacak. Demek ki hayat senin için yeni bir yöne giriyor ve aslında yedi Ocak ve sonrasında hayatının da akışı değişiyor. Uzun süredir seni güvende hissettiren düzenler, alışkanlıklar, ilişkiler artık sorgulanmaya başlıyor. E tabii ki gerçek güven, kendine güvenmekse başkalarına karşı ya bu beni güvende hissettirmiyor, bu beni iyi hissettirmiyor demek yerine ben güvende miyim? Benim içimde, bilinçaltımda, psikolojimde bir yerlerde güvenli alanla alakalı durumlar ve olaylar var mı? Kendimi gerçekten iyi hissediyor muyum diyeceksin. Aşk ve ilişkilerde de güzel gelişmeler var. Hepsini tek tek anlattım. Boğa ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarım her ayın on beşinde tarotta ve kahvede yüzde elli indirim yapıyorum. Bunu da söylemek isterim. Tekrardan hatırlatmak isterim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.